Merhaba Akrep Burçları ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapıkaya. Bu videoda sizlere Aralık ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Aralık ayını sizler için detaylı olarak değerlendireceğiz ve bunu burada şunu söylemek istiyorum. Bu ay özellikle maddi anlamda en kazançlı burçlardan biri. Hatta direkt en kazançlı burç e, sizler olacaksınız. E, parasal boyutta önemli gelişmeler söz konusu. Kazanımlarınız, alışverişlerinizin dengeye gelmesi, belki ihtiyaçlarınızı karşılamak açısından önemli bir Aralık ayı sizleri bekliyor olacak. Güzel haberlerle açtık. Şimdi Aralık ayını detaylı bir şekilde değerlendirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı e, beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki yeni yılla birlikte danışmanlık ücretlerimde güncelleme yapmayı düşünüyorum. Bu sürece kadar ki e, olan zamanda benimle iletişim kurarsanız hızlı bir şekilde e, görüşebiliriz. Şimdi Aralık ayına tekrar bakacak olursak bir kere geride bıraktığımız Kasım ayı içerisinde Merkür Retrosu gerçekleşmişti ve özellikle on dokuz Kasım'dan itibaren bu retro sizin burcunuzda e, deneyimlendi. Ve bu durum hayatınızda birçok konunun karışmasına ve hatta krizli durumlarla yüzleşmenize yol açmış olabilir. Hatta bu noktada e, bazı kararlarınızı ani ve radikal bir şekilde değiştirmeniz gerekmiş olabilir. E, sürpriz gelişmeler söz konusu olup planlarınız bozulmuş olabilir. Neyse ki bu Aralık ayı ile birlikte, özellikle beş Aralık tarihindeki gerçekleşecek olan dolunayla birlikte maddi konularda güzel sonuçlarınız söz konusu. Özellikle yaşadığınız maddi sıkıntılar varsa bunları giderebileceğiniz bir dolunay enerjisi sizleri bekliyor olacak. Bu dolunay hayatınızda ortak paylaşımlar, e, belki alacak verecek dengesi maddi ve manevi olabilir bu noktada ve dönüşüm içeren konuların sonuçlanmasını sağlıyor. Burada beklediğiniz bir takım e, destekler varsa, yardımlar varsa bunları alabilirsiniz veya hakkınız olan şeyler varsa bunları teslim alabilirsiniz. Birine bir borç verdiniz, bunu e, teslim alabilirsiniz veya bir yatırım yaptınız, bunun güzel sonuçları e, toplanılabilir. Burada tabii ki hayatınızda bir dönüşüm sürecinde sonlandırmış olacaksınız. Geride bıraktığımız o Kasım ayındaki büyük krizlerin sonuçlarıyla aslında karşılaşacaksınız ve bu sonuçlar aslında sizleri de belli ölçülerde destekliyor olacak. Çünkü özellikle maddi paylaşımlarınızda ve alacak verecek dengenizde hakkınız olan şeylerin çok daha net bir şekilde ön plana çıktığını görüyoruz.
Burada aynı zamanda hayatınızda gizli bir takım konuların da açığa çıkması, netleşmesi, e, belki kendinize bir şeyleri itiraf etmek, bir şeyleri daha iyi anlamak, kavramak ve bununla bağlantılı hayat görüşlerinizde bir dönüşüm yaşamak açısından da önemli bir süreç olacak. Duygusal anlamda bir yüzleşme e, süreciniz olacak aslında. Bu Merkür Retrosu içerisinde yaşadığınız e, durumları, yani geride bıraktığımız ay içerisinde yaşadığınız durumları e, neden yaşadınız? Neden sizin başınıza geldi ve size ne anlatmak istiyor? Tüm bu sorulara güzel bir şekilde aslında e, cevaplar bulmaya başlayacaksınız. Ve genel olarak tüm ortak paylaşımlar için önemli gelişmeler de söz konusu olacak. Eğer ki boşanma sürecindeyseniz nafaka e, davasıyla bağlantılı, mal paylaşım davalarıyla bağlantılı bir takım sonuçlar olabilir. Miraslı konularda bazı hareketlilikler söz konusu olabilir. Şimdi on iki Aralık tarihine geldiğimizde önemli, on iki Aralık tarihine kadar zaten Merkür sizin burcunuzda ilerliyor olacak. Retrosunu artık bitirdi. on iki Aralık'ına on iki Aralık tarihine kadar ilerliyor. Bu durum hayatınızı toparlamak açısından çok daha destekli. on iki Aralık tarihinden sonra özellikle hayatınızda ihtiyacınız olan, sahip olmak istediğiniz şeyleri sağlamak açısından sizlere destek veriyor olacak. Burada maddi anlamdaki o gelişmeleri güzel bir şekilde değerlendirme fırsatlarınız oluşacaktır. Ee, belki mevcut yeteneklerinizi daha verimli kullanmak, daha pratik olabilmek, daha e, çözüm odaklı olabilmek açısından avantajlı olacağınız bir zaman dilimi. Ve şunu söyleyebilirim, İletişimde de ekstra olarak kendinize güvenen bir e, yapıyı aslında iyice oturtacaksınız. Yani e, bir takım böyle tereddütleriniz varsa ilişkilerinizde paylaşımlar yaparken hani e, yanlış anlaşılır mıyım, aman şunu kırar mıyım ya da başka başka bir takım engelleyici faktörler varsa bunların artık ortadan kalkacağı ve açık bir iletişimin oluşmaya başlayacağı bir süreç söz konusu olacaktır. E, bu noktada şimdi on beş Aralık tarihine geldiğimizde gene önemli bir etkileşim. Bu sefer sizin yükselen burcunuzun yöneticisi Mars hayatınızda daha çok dinamik, hareketli ve e, çözüm odaklı, hedef odaklı olacağınız bir süreci açığa çıkartacak. on beş Aralık tarihinde Mars burç değiştiriyor, Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Bu durum hayatınızda özellikle çok daha e, istikrarlı bir büyümeyi, istikrarlı bir e, ulaşımı ve hedeflenmeyi aslında getiriyor olacak. E, belki böyle hani kontrol etmekte zorlandığınız, e, irade kontrolü yapmakta zorlandığınız konular varsa bu her türlü alanda olabilir. Yani e, yeme içme, beslenme alışkanlıklarınızdan tutun da gün içerisinde e, telefonu kaydırma sürenizin yüksek olmasına kadar birçok alışkanlıklarınızı düzenleyip daha çok böyle hani pratik olabileceğiniz bir zaman dilimi ve iletişim kurarken de sonuç odaklı, hedef odaklı olacaksınız.
E, kırıcı olmamaya bir tık dikkat edin. Çünkü akrepler olarak aslında hayatta e, çok büyük bir geniş bir e, vicdana, çok geniş bir aslında e, merhamet duygusuna sahipsiniz. Fakat hayatın gerçekliklerini o kadar net bir şekilde görebiliyorsunuz ki çevrenizdeki insanlara görece e, çok daha böyle e, dobra bir yapınız olabilir. Bu durum daha bir körüklenebilir. on beş Aralık tarihinden sonra ifade tarzınıza bir tık daha dikkatli olmakta fayda var. yirmi Aralık'a geldiğimizde çok önemli. Yılın son yeni ayı gerçekleşiyor. Bu e, sonlar ve ilkler benim için gerçekten çok önemli. Çünkü genel resmi, genel tabloyu belirleyen unsurlar oluyor. Bir kere bu yılı kapatırken gerçekleşen son yeni ay sizin için muazzam kazançları getiriyor olacak. Hayatınızda kalıcı kazançların oluşmasını sağlayacak. Bu yeni ay Satürn'le ve Neptün'le etkileşimli. Yani bu şunu gösteriyor. Bu zamana kadar uzun süredir kurduğunuz hayallerinize ulaşmak açısından ekstra olarak güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Belki bir ev sahibi olabilirsiniz, belki bir araba satın alabilirsiniz. E, maddi anlamda kalıcı bir yatırımınız söz konusu olabilir. Aynı şekilde kişisel kaynaklarınız ve yeteneklerinizi daha verimli kullanmak, daha e, burada e, faydalanabilmek, kendinizden en optimum verimi alabilmek açısından da avantajlı olabileceğiniz bir yeni ay enerjisi. Daha ne söyleyeyim? Özellikle burada şunu söyleyebilirim. Hayatınızda e, soyut bir takım e, konuları, soyut bir takım yetenekleri daha somut hale getireceksiniz, işlevsel hale getireceksiniz ve bu durum size e, önünüzde yeni aslında olanakların oluşmasını sağlayacak. Bu noktada oldukça şanslısınız. E, özellikle bu yeni ay aynı zamanda uzun vadeli yeni hedefler belirlemenizi de sağlıyor. Çünkü zaten bu zamana kadarki hedeflerinizin de belli bir kısmını gerçekleştirmiş olacaksınız. Ve harcamalarınızda, alışverişlerinizde daha disiplinli, daha kontrollü, daha e, sonuç odaklı, istek odaklı aslında ilerleyeceğiniz bir zaman dilimi. Özdeğer duygunuz tamamıyla tavan yapıyor aslında. Kendinizi, karanlık yönlerinizi, aydınlık yönlerinizi her yönüyle aslında e, kabullenip farkına varabileceğiniz bir süreç sizleri bekliyor olacak bu yeni ay süreci içerisinde. Ve yirmi bir Aralık tarihine geldiğimizde ise gökyüzünde yeni bir sezon başlıyor. Oğlak sezonu başlıyor. Zaten yirmi dört Aralık tarihiyle birlikte Venüs de Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Buradan şunu e, anlayabiliriz. Sizler için hayatınızda iletişim odaklı olacağınız ve yakın çevrenizde paylaşımlarınızın sıklaşacağı bir zaman dilimi. Özellikle size destek olacak kişileri çevrenize toplayabilirsiniz. Arkadaşlıklarınızdan yana güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Bu noktada e, kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, e, genel olarak hani e, hayatınızda e, iletişim halinde kaldığınız kişilerle e, yaşadığınız sorunları gidermek açısından avantajlı bir süreç olacaktır. Ve özellikle hayatınızda e, kendi yolunuzu açmak adına, kendi e, şansınızı yaratmak adına çok daha avantajlısınız. Yani e, başvurular yapabilirsiniz. Bir takım kurumlara, kuruluşlara, iş başvuruları çok daha güzel bir şekilde sonuçlanır. Yılı kapatırken özellikle hayatınızda çok daha böyle hani eyleme koyulduğunuz, harekette bulunduğunuz alanlarda e, başarıyı e, sağlayacak olan unsurlarla donatılıyor olacaksınız. Ve genel olarak iletişim tarzınızda çok daha etkili, çok daha aslında e, karşınızdaki kişilere e, geçirebilecek bir şekilde e, ve duygusal olarak da e, genel olarak aslında iletişiminizin güçlenebileceği bir zaman dilimi söz konusu olacaktır. Evet, genel olarak Aralık ayının burcunuza olan etkileri bu yöndeydi. E, çok maddi anlamda kazançlı, e, bereketli bir e, ay sizleri bekliyor olacak. İlişkilere e, bakacak olursak çok böyle sıfırdan yeni gelişmeler söz konusu olmasa dahi mevcut ilişkilerinizi de toparlamak ve buradaki sorunları gidermek açısından da özellikle ayın son günleriyle birlikte yılı kapatırken çok daha destekli olacaksınız. E, dilerim hayırlı bir şekilde gerçekleşir. Tüm bunlar dışında merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Benimle iletişim kurup danışmanlık almak istiyorsanız da WhatsApp numaramı açıklama bölümünde bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki senede, önümüzdeki e, süreçte, önümüzdeki yeni yılla birlikte yeni videolarla, yeni astroloji yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.